İnsanları mutlu eden konular başlıklı sıralamada %73'ü mutsuzum, mutlu edecek bir konu yok diye cevap vermiş. Bu çok endişe verici bir sonuç aslında. Yani %5'i de ikinci sırada geliyor. Para, medya, maddiyat, zengin olmak. %2.3 de ekonominin iyi olması diyor. Bir toplumun beni mutlu edecek bir konu yok demesi ekseriyetinin nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ama şöyle söyleyeyim, biz hep söylüyoruz hani bu bizim size ilettiğimiz veya yayınladığımız şeyler aslında birincil veriler. Doğrudan seçmenin, vatandaşın söylediği şeyler. Bunun ikinci verileriyle de destekliyoruz. Bakıyoruz ne oluyor, ne bitiyor diye. Evet, çok acı bir durum. İnsanlar var olan yaşamlarında kendilerini mutlu edecek hiçbir şey bulamıyorlar. Geçmişte yaptığımız çalışmalarda biz tabii ki yine mutsuzluk eğrisi yine ağırdı ama geçmişteki çalışmalarımızda şunu görürdük. İşte aşk, sevgi, aile, çocuklar, bunlar huzur veren şeyler ve mutlu eden şeyler yanıtları da alırdık daha çok. Ama son dönemde o kadar çok insanlar bunalım içinde ki mutlu edecek hiçbir şey bulamıyorlar. Bu ikinci veri diye kastettiğimde şu, niye mutlu değiller? Türkiye'de 2017 yılından 2021'e kadar biz antidepresan kullanım oranlarına baktığımızda 2017'de 47 milyon, 2018'de 48 milyon, sonra 49 milyon 2000. Yani aslında nüfusa bağlı olarak işte 600-700 bin artış. Son 2 yılda bu artışlar 5'er milyon oldu. Yani şu anda 2021'de bizim gördüğümüz veriler Türkiye'de 55 milyon antidepresan, 55 milyon paket antidepresan kullanılmış. Aslında bu toplumumuzun, insanların, halkın bu derin yoksulluk içerisinde, bu ekonomik sıkıntılar içinde mutlu da olamadıklarını, mutsuz olduklarını, bu ikinci veride bu mutsuzluklarını gidermek için de işte antidepresan gibi, ne bileyim terapi gibi bu tür şeyleri de aslında daha sık kullanmaya başladığını gösteriyor. Maalesef mutlu olacak bir şeyi bulamıyor insanlarımız.
Maalesef. Şimdi bir diğer başlığa geçeceğim. Ülke nasıl yönetiliyor diye sormuşsunuz. %40.3'ü çok kötü yönetiliyor demiş. %18.8'i kötü yönetiliyor demiş. Sadece ne iyi ne kötü, idare eder veya iyi yönetiliyor diyenlerin oranı toplamda 22.9. Şimdi tabii ki de ekonomik sıkıntının en çok cevaplandığı ülkenin sorununa dair, kötü yönetildiğine dair halkın da bir gözlemi var. İktidarın başarısız olduğuna dair. Hatta iktidarın kendi seçmeni dahi %28.6 kötü yönetiliyor demiş. MHP'lilerin %31.4'ü kötü yönetiliyor demiş. Fakat oy oranları ile ilgili hep konuşuyoruz. Evet, kötü yönetiliyor, ekonomi en büyük problem, İnsanlar mutsuz. Fakat bu iktidarın oylarındaki erimeye nasıl tesir ediyor?
Bir teviye belki tedrici olarak bir erimeden bahsedebiliriz 1,5-2 yılda. Fakat şu anda hep %30 bandında görüyoruz ve muhalefetle iktidar şu anda oy oranlarında donmuş bir vaziyette gibi görünüyor bize. Sizin değerlendirmeniz nedir?
Evet, bir toplu bir değerlendirme yapayım bununla ilgili. Hem oy oranlarını da açtığımız için şöyle söyleyeyim. Ya insanların bazı sorulara yanıt verirken yalnızca geçmişte de böyledir bu. Siyasi aidiyet, ideolojik kimlik, nerede durduğu, kendini işte nasıl tanımladığı, işte muhafazakar mı, demokrat mı, işte liberal mi, sol, sosyalist mi? Buna göre de aslında verilen yanıtlar dönem dönem değişebiliyor. Ama şu anda öncelikle şunu söyleyeyim, ülkenin iyi yönetilmediği konusunda Türkiye toplumunda bir konsensus var. Çünkü iktidara oy vereceğini söyleyen seçmenin de önemli bir bölümü şu anda iktidar yönetimin iyi olmadığını söylüyor. Bu tekrar oy vermelerinin farklı gerekçeleri var elbette. Hani farklı nedenleri var demin belirttiğim nedenlerden dolayı. Ama şu da bir yanılsama diye düşünüyorum. Evet, şu anda artık son dönemde biliyorsunuz bazı araştırmalar yayınlandı. İşte oy oranları son bir ayda çok değişti falan diye. Aslında hani bu değişimlerin normalde baktığınız zaman bir dayanağı olması gerekiyor. Yani ekonomide bir düzelme olması gerekiyor. Hayat pahalılığında bir azalma olması gerekiyor. İnsanların biraz daha umut dolu olması gerekiyor gibi gibi etkenler var. Ama biz ölçümlerimizde ve ikincil veri ölçümlerimizde bunu görmüyoruz.
Yani iktidarda bir toparlama olduğuna dair bir yorum var kamuoyunda.
Bundan dolayı da
Siz bunun karşılığının olmadığını söylüyorsunuz. Doğru mu anladım?
evet, yani %100 doğru anladınız. Çünkü verilerimiz de o. Çünkü biz baktığımız zaman bir önce, 2 ay önce yaptığımız araştırmayla bu araştırma sonuçlarına baktığımızda iktidar bloğunda oy artışı söz konusu değil. Oy artışlarına baktığımızda anlamlı oy artışı olan tek partiyi Cumhuriyet Halk Partisi olarak gördük. Yani son araştırmamızda 27 civarıydı. Şimdi 30 civarı gördük. Bunu aslında ittifaklar boyutunda toplamda baktığımızda şey çok önemli. Yani biz bir önceki seçimde Cumhur İttifakı'nın aldığı oy %53'ün üzerindeydi. Şu anda bizim ölçümlerimizde bu %37-38 bandına düştü. Yani 15-16 puanlık bir azalış söz konusu. Yani 11 puan AK Parti'de, yaklaşık 4-5 puan da MHP'de. Biz böyle bir azalış gördük. Bu çok önemli bir oran. Yani 16 puanlık gerileme Ya o biliyorsunuz yani Türkiye'de barajın şu anda %7 ve 16 puanlık bir gerileme var. Tam şeye baktığımızda yani Millet Masası deniyor, Millet İttifakı deniyor.
Evet.
Onu oluşturan partilere baktığımızda da %44 idi bir önceki araştırmamızda. Şu anda %46-47 bulmaya başladık. Yani 2-3 puanlık bir artış söz konusu. Yani Cumhur İttifakı'yla Millet İttifakı'ndaki o makas önce başa baştı ki bir günde gazetede de yaptığım bir röportajda söylemiştim ben bunu. Yani başa baş noktaya gelmişti. Sonra makas Millet İttifakı lehine açılmaya başladı. En son çalışmada bu 6-7 puanken şimdi 9 puanlara çıkmış durumda. Yani efendim?
Trend mi bu peki? Trend oldu mu şu anda bu makas değişimi?
Tabii. Yani bir ivme var ve trend var. Şimdi bunun dışında küçük parti tanımlaması hoşuma gitmediği için daha düşük oy alan partilere baktığımızda, onlara baktığımızda dönem dönem Zafer Partisi, Yeniden Refah Partisi gibi partiler çıkmaya başladı karşımıza. Bu biraz daha konjonktürel. Ya biz tabii toplam örneklem içerisinde oy oranı düşük olduğu için bulmakta zorlanıyoruz ama dönem dönem karşımıza çıkıyor. Onun için ben o oranlar üzerine konuşmayı aslında çok sağlıklı bulmuyorum. Yani bu çünkü bir de ülkede şu değişebiliyor. Hani yüzer gezer oylar dediğimiz belli bir oy var. Ama tamamen genel tabanda
Bir de yanılma payı içerisinde zaten görünüyor oyları.
kesinlikle öyle. Ondan dolayı da bir yorum yapmak istemiyoruz ama hani şunun için yani şunu çok net söyleyebiliriz. CHP'nin oy oranı için bir şey söyleyebiliyorum. AK Parti için söyleyebiliyoruz. İyi Parti için söyleyebiliyorum. AK Parti ve CHP kadar olmasa bile HDP için kesinlikle söyleyebiliyorum. Yani onun dışında kalan partiler için tekrar bir seçim sattımı haline girilmediği sürece çok net şeyler söylemek bizi yanıltabilir. Tabii burada çok belirgin. Şöyle ben istiyorsanız o oy oranlarını kısaca toparlayayım. Ya bizim gördüğümüz son 6 ayda yaptığımız araştırmalarda işte AK Parti'nin oyunun işte 28 ile 31 bandında gidip geldiğini, dönem dönem biz 34'te ölçtük, 32'de ölçtük ama son dönemde bu bantta olduğunu, CHP'nin de 27 ile 30 bandında, yani bu değişebiliyor, tekrar söylüyorum.
Lütfen buyurun.
İyi Parti'nin 12 ile 15 bandında, yani şu anda 13.1 bulduk örneğin bu dönem. Bir dönem önce 15 bulmuştuk. Daha önce 12 bulduğumuz araştırmamız da vardı. Yani zaten şöyle hani bu bantların ben artık şunu düşünüyorum. Yani belirgin hale geldi hatlar. Kararsızlar da dahil insanlar artık bir şekilde kararlarını çoğunlukla vermiş durumdalar.